Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bereketli yağışların ardından hava açtı. Kartpostallık yerler oluştu. Şu çatılara bakın, kar örtüsü içinde. Dün işe gitmedim yoğun soğuktan. Bugün işe gideceğim. Belki ufak tefek işler yaparız. Bu ara halen Asiyacık tarafından aldığımız elektrik arızası henüz giderilmedi. İş yerinin çarşamba tarafı elektrik arızaları giderilmiş. Umarım gelip de elektrik arızalarını giderirler. O manzaraya bakın ya. Şuralara bakın hele, çatılara bakın. Evlerin çatısına Hüseyin amcamın evin çatıya bakın. Kar kalınlığına bakın hele. Her neyse artık yola çıkayım. Güzel kartpostallık resimler var bunlarda. Ve işte mükemmel köy manzarası, köy hayatı. Her zaman dediğim gibi köyde hayat güzeldir. Tabii yaşamasını bilenlere. Evet, şimdi işe gideceğiz. Bakalım iş çıkacak mı? Yani iş yerinde tamir videosu çekebilecek miyiz? Göreceğiz artık. Bazı zor işler var da onları da kabul edemiyorum zaten.
Çok güzel manzaralar var arkadaşlar. Hem işe gidiyorum hem gezmiş oluyorum. Bakın.
Kanalımda bir takipçinin isteği üzerine Yağmur 510 geri ileri vites nasıl yapılır? Arazide geri ileri vites, ona değineceğim. Tabii kullanıcı da var. Kullanıcının fikri daha iyi olur. Bunda geri vitesi sabitlemek gerekiyor. Burada bir parça oluyor burada. Yani manete bağlı. Bunu bu şekilde geçtiği zaman tutuyor. Maneti saldığınız zaman boşa çıkıyor. Yani çapa yaparken tehlike anında eliniz kurtulduğu zaman hemen vites boşalıyor. Anında boş kalıyor.
Kullanırken arazide geri ileri gidebilmek için önden yani ileri giderken bunu bire alıyor değil mi? Bire alıyor. Geri giderken ise yukarıya alıyorsunuz. Ama sen nasıl yapıyorsun peki?
Kelleyi remorku biri alıyorum. Burayı da geri alıyorum.
Elle tutuyor.
Elle tutuyorum.
Elle tutuyor. Ha, bunu ama
Elle tutarken direksiyonu da tek başına, tek elinle direksiyonu da tutamıyorum bu kere, zor oluyor. Hani buradan en azından bunu sabitleyecek bir parça olsa daha rahat olur.
elle ha. Manetler sabitleniyor ama buna ne yapabiliriz peki?
Aynen. Önler bağlıyken geri gitmek çok zor bunda.
Buradan halat takılıyor. Buradan beri kolda halat bastığın zaman tutuyor. Elini saldığın zaman durur ama yağmurun yeni kasalarında telli arazi var. Biliyor musun? Telli arazi. Arazi gol yeni kasalarında burada görmüştüm. Arazi golü var. O kolu buna takarsınız buna.
Buna da yapalım aynısını.
Kolu çektiğiniz zaman vites böyle kalır. Çektiğiniz zaman kolu saldığınız zaman boşa gider. Başka bir şey yapılır mı derseniz şanzımanın içinden geri vites milin geri vitese takılan yayı iptal edersiniz. Ondan sonra geri vitesi geçtiği yere misket topunu girmesi için ispirelle oluk açarsınız. Böylece sorunu çözülmüş olur. Sen ne diyorsun buna?
Sen ne dersen en iyisini diyorum. Bizim diyecek bir şey yok.
Burada kendi kullandı. Traktör çıkmadı. Kilitleri taktı. Kilitleri bakın pimleri takılmış halde pimleri taktı. Eliyle ileri alıyor. Geri giderken eliyle tutarak geri gidiyor. Tutarak ileri giderken vitesi atıyor, yetiyor. Sadece geri giderken eliyle tutup geri gidiyor. Bu da biraz sıkıntı çıkarıyor değil mi?
Tutmadan gitme şansın yok. Aynen, tutmadan gitme şansın yok. Önler bağlıyken
Her neyse işte kanaldaki arkadaşa isteği üzerine bunu söyledik. Umarım yeterlidir. Daha iyi video yapabilir miyiz bilmiyoruz değil mi? Yani yağmurda kol var, onu alırsın, halat takarsın. Bunun burada parçası vardı. Buraya tutmaya parçası.
evet.
Bunu almışsınız.
Aldık.
Almışlar. Kim aldıysa bu geri takılacak. Bu halat takılacak buraya. Yağmurun böyle araziyi geçen kolu var. Onu çektiği zaman belki böyle ne tutar. Manet takarsan manet elinle yine tutman gerekiyor. Fark etmiyor o yüzden manet olursa. Aksi halde şanzımanın içine açılır. Benim dediğim gibi bir işlem yapılır. Neyse arkadaşlar, elektrikleri yukarı karşı yerde elektrik telleri kopmuşlar. Trafoyu kestiler. Bu yüzden iş yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, Büyükşehir geldi. Kepçesinde kırık varmış. Köylüler getirdi. Ufak bir kaynak yaptık. Şimdi yolumuza devam edebiliriz artık. Evet arkadaşlar, karlar hızlıca eriyor gördüğünüz gibi.
Ne güzel ama manzara, doğa süper. Güneş batmadan eve gideyim dedim. Yoksa güneş batarsa soğuk olur diye zaten işlerimi de bitirdim. Bakalım yarın ne yapacağız? O zaman da göreceğiz artık. Kolay gelsin. Arkadaşlar avcılar burada bekliyor. Domuz avına devam ediyorlar.
Muammer abi değdi hala. Muammer abi orada la. Gel gel yanıma gel yanıma yanıma Muammer abi yanıma gel. Bayram size geliyor oğlum size. Mehmet deri yukarı az.
Aşağı anam gördüm ya.
Muammer abi kaçırdım. Yukarı mı gidiyor lan? Arkada gidiyor.
Bayram Oğuzhan sizde bu bak. Deriye inmeyince atmayın. Yanınıza yaklaşmayınca atmayın uzak mesafeye. Görebildiniz mi bak Gürgenlik'te. Mehmet, Bünyamin az yola yukarı gidin.
Daha koşuyorlar ha o dereden beri bak.
Oğlum bak aşağı.
Kocamanmış ya.
Atsa da buraya gelecek.
Muammer abi görebiliyor musun? Şu anda hareket etmiyor. Bak çıkıyor, yukarı çıkıyor. Bak. Muammer abi orada bak.
Tamam gördüm.
Hadi Muammer abi.
Daha görülüyor.
Hadi.
Nerede lan Metin?
Değdi ha.
Daha gidiyor.
Benim hizamda bak. Değdi ha.
Yukarı çıkıyor geri.
Bir kere geri mi döndü lan?
Bir tane daha var peşlerinde çocuklar. Bir tane köpekten ayrı geliyor.
Aha aşağı geliyor, aşağı geliyor Muammer. Aha. Aşağı geliyor. Aha aha aha. Durdu. Durdu, o durdu.
Yukarı çıkıyor domuz. Biliyor yani bizi.
Atma Metin, bu da oraya olmaz Metin. O oraya inecek, dur. Hani la?
Tepede bir tane daha var. Onu gördün mü?
Tamam tepede de var da şu aha bu.
Bir daha var. Yukarıdaki büyük. Daha bak.
Yukarıdaki nerede la?
Yukarıdaki Gürgenliğe girdi şu yukarıda. Çıtırlığın bittiği yerde Gürgenliğe girdi.
O meydana çıkacak herhalde ya, bilmiyorum, iyi takip edin de. Yukarıdaki nereye gitti ya? Yukarıdaki çok büyüdü.
O köpeklerin orada da arka yüze geçti.
Lan nasıl o çocuklar orada hayvan gibi önde durdular da çocuklar orada görünce geri döndü domuz ya la.
Yukarıdaki daha bak. Görüyor musun? İşte daha bak. Aa, orada he. Yukarıdaki. Aşağıdaki başka. Yukarıda var.
Aşağıdaki ufak ya. Ha yukarıdaki da geçiyor.
Ha yukarı. Daha bak, daha bak. Gördün mü?
Bak yukarıdaki da yukarıdan geçiyor.
Yukarıdaki.
Yukarı
Ama onu atamazsınız ya.
İşte ya orada.
O da oynadı yerinde.
Gidiyor o yana doğru kayanın dibine.
Tamam o gelecek buraya.
biri yukarı çıkıyor, gördün mü baba? Bak bak orada.
Aha gömüldü kaldı la o. Ha gidemiyor la.
Aşağıdaki de görünüyor.
O küçükmüş lan.
Ha.
Kayboldu aşağıdaki.
Tamam, onların attığı iyi oluyor. Domuz aşağı gelecek şimdi.
Yok kımıldıyor.
Bir daha
Devam ediyor.
Aa gidiyor.
gidiyorlar.
Yok. O vuruldu.
Bir daha.
O vuruldu, o çaparlıyor, gidemedi.
Durdu.
Bir daha.
Duruyor duruyor.
Atma daha gidemiyor.
Ha, koşmaya başladı.
Koşuyor ya baba.
Nasıl gidiyor ya?
Hala gidiyor oraya.
Ona vurma.
Acaba dala mı çarpıyor la kurşunlar, tüh.
Demek ki dalın arasına girdi.
Ne güzel.
Az dur meydana çıksın.
Meydana çıkacağı yer var. Sol tarafa gelirse meydana çıkacak.
Bu yana çıkacak zaten. Ha onlar
Büyüyle aynı yere gitti ha, büyüyle.
diyorlar. Bir kişi daha olsaydı orada.
İyi de çocuklar peşinden süreye geliyordu.
O da oradan kalktı.
Yukarıdan geçti Avni abi. Oradan sezdi onlar geri böyle gitti ya. Yukarıdaki bu. Bu karambolden çıktı. Bu nereden çıktı?
O avuçun oradan çıktı Zekeriya abi.
Bu da bu yana yakın. Aşağı yakın yatıyormuş.
Hemen oradaymış. <laughs> Oradan kalktı köpekleri.
Mete. Bu domuzun peşindeki çocuklarından bir anons geçsene, nerede bunlar? Yok. Böyle doğru da yukarıdaki idare ediyor da yukarıdaki büyüğüydü.
Abi sizin orada bayağı işiniz varsa ben aşağıda biraz
Evet arkadaşlar, diren kafası kırık, elektrikçiler sonunda geldiler.
Evet abi, gidecek.
Dur bakayım az bir bakalım malzeme lazım olacak mı olmayacak mı? Yol başına gel. Domuz çok mu?
Hem de nasıl? Birini düşürdüler. 3 tane daha var, kaçtı o yana doğru. Köpekler peşinde.
İyi.
Dolu ya, devam et.
Değil mi? Hacı merhaba. Merhaba.
Ya benim evin önünde de bir tel var.
Abi o bir ağaç var. Telle birbirine
Hemen.
Demin mi?
He.
Kim? Muammer mi?
He.
Bakalım Muammer.
Babam karın yağdığını geldi, orada kalıyordu, kalıyor. Sonradan götüreceğim. Babam ayakta var. Arabalar yetmeydi mi? Yarım mı?
Aynı yerde hem av var hem de teller. Bakalım bugün yapılacak mı? Şu direğin tepesindeki seramik kırılmıştı. Bu yana geçmiş.
Şimdi abi bize 3-4 kişi lazım olacak bu.
Fındıkları görüyorsunuz, hepten yatmışlar. Evet, diğer yukarıdaki tüm ana hatlar, yani yüksek gerilim hatları tamir olmuş. Sadece burası kaldı. Üstteki seramik kırılmıştı. Bu tamir edilecek. Hayırlısı bakalım.
Tamam.
Hamut var ya öndeki hamut. İpi hamuta bağlayacaksın. İzolatörün öbür tarafından oraya getireceksin. Anladın?
Çaprazlama alacağım.
Dün gece geldi.
İzolatörün şu kafası ya.
Ha.
Şuraya koyacağım bu ipi.
Ha.
Oradan yanlama yanlama çekeceğim.
Anladım. Çekmeye ne gerek var? Kafaya kadar götüremem ben bunu.
Nereye çekeceğim bunu? Çekemezsen çek.
O fincan.
Gerçekten de kopmuş görüyorum.
İyi o fincana öbür fincana geliyor da ona o olmasa.
İpi aç.
Yok kesin tellerin üzerine yıkılacak, hep kesilecek.
Alçak yerinde mi?
Alçak yerinde.
Alçak yani trafodan yanında.
Bir şey olur kesme.
Hasan.
Ya benim elimde de tel.
Şimdi parça yok, nasıl olacak? Kafaya mı saracaklar bunu?
Alçak yerinde.
Belki ip çekme işi olabilir.
Ya siz Asarcı'nın ekibisiniz ha? Sizin birinizin telefonu var bende ama hangisini bilmiyorum. İsim yazılı değil sadece.
He?
Hasan.
He?
Hasan.
Belki ben de olabilir.
Benim orada şeyle hocayla çay içerken neydi onun adı aklıma gelmiyor, emekli oldu da sizin. Şey.
Seydamet Çelik. Seydamet Çelik.
Ne?
Seydamet Çelik.
Seyit Ahmet'in ya.
Bunun hastanede bir hoca var. Neydi o?
Seni video çekeyim Mikail. Hizmet abi.
Gidelim ya. Adamlar geliyor.
Evet arkadaşlar, av bitti. Galiba 2 tane vurmuşlar. Bu ara domuzları nereye götürüyorlar diye soruyorlar. Sordum tabii, köpeklere yem yapıyormuşlar köpeklere. Bilemiyorum artık.
Bir tanesi yaralı, bir tane burada düştü, bir tane ırmakta düştü.
Tamam işte. He. Aha burada yatıyor mu zaten.
Buna babamla Bayram abi attı.
Ben gördüm köpekler daldı çıktı hemen bu meydana.
Geçen yıl senin av köpeğin vardı, yaralıydı.
Ha yaralı. Domuz düştü, öldü o.
Ben götürün demiştim doktora falan.
3 tane öldü, 3 tane. Domuz düştü.
Ha, ciddi bir durum olmadığını sandınız. O da kan kaybından değil mi? Kan kaybı.
Kan kaybından öldü.
Aynen.
Bundan daha iyiydi ama bu kıskanç biraz. Ha, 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 öbür köpeklere dalıyor.
Kıskanç o, kıskanç.
Ne yapıyorsun lan? Ha?
Yatacak oraya.
Ha?
Uykusu var.
Yatacak, uyuyacak.
Ne yapıyor o?
Yatacak bak, uyuyacak.
Yatmaya mı yer arıyor?
He.
Yatmaya.
Yorulmuş.
Üşüdü değil mi?
Gel oğlum gel gel. Abiye gel.
Çiş mi yapacak acaba?
Yok, yatacak, uyuyacak.
Abiye paspasa gel. Gel.
Kuru yer arıyor değil mi?
Abiye gel.
Ha.
Gel. Paspasın üstüne.
Karton var mıydı acaba? Aha. Aha ya da bunun üstüne. <clears throat>
Kokçaya girdim, burama geldi kar.
He.
Burama.
Bayağı yükseklerde.
Üstüm başım hep ıslak, içe su dolu.
Yüksek mi orada kar?
Burama geldi, yuvarlandım.
Oraya nasıl gidecek o zaman, gidemez değil mi?
Ben gittim işte.
Tamam da hayvan gidemez.
İşte hayvan gidemedi, yolun içine vurdular.
Deler, küllenir, saklanır da. Baba. Sonraki videolarda evet arkadaşlar, bugünlük böyle geçti. Güneş battı. Her neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.